Bakın Coco Box yapıyoruz, çift yapıyoruz. Alıyoruz kendimize Coco Box'ları.
Dur bak ben şimdi ne yapacağım.
Kral yapıyor bize.
Azra.
Ben de onu çekiyorum. Ne yapıyoruz önce de bunlarla yiyeceğiz. Coco Box.
Kıkır kıkır kıkır.
Bugün salı. O yüzden salı akşamında yarın canlı ders var erkenden. Kıpır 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 da tüm eller yukarıda, yukarı yukarı yukarısı. Senler benler oyunda. Pin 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 pin.
Tamam bu kadar yeter Azra.
Ben çok yoruldum, tamam. Tamam.
Azra bu senin ya olsun.
Zaten o benim. Aa, hepsi yere döküldü.
Ne yapayım?
Toplayabilir misin?
Azra beni neden hep çalıştırıyorsun? Azra.